Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem fotoğrafları sizler için Dizi İzleme kanalında paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Değerli Dizi İzleme izleyicileri, sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde oynadıktan sonra yıldızları parlamıştı. Büyük bir beğeni alan oyuncuların yaptıkları her bir paylaşım adeta takipçileri tarafından beğeni ve yorum yağmuruna tutuluyor. Her bir adımları büyük bir ilgiyle izlenen sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu canlandırdıkları Seher ve Yaman karakterleriyle gönülleri fethetmişti. Ve şimdilerde de başka bir dizide oynayan Sıla Türkoğlu dizisinin ilk bölümüyle dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarmıştı. Sevilen oyuncular henüz birlikteliklerini tam açıklamasa da gelen fotoğraflardan, yapılan paylaşımlardan muhteşem ikilinin aşk yaşadığı gözlerden kaçmıyor. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Umarım videomuzu beğenirsiniz.